Evet kıymetli arkadaşlarım, Beylikten Devlete dersimizin ya da konumuzun ikinci videosunda karşı karşıyayız. Şimdi Ankara Savaşı. Ankara Savaşı Yıldırım Beyazıt'la Timur arasında, yani Osmanlı Devleti ile Timuriler arasında. Bu savaşın temel sebebi cihan hakimiyeti düşüncesi. Yani ilk hükümdar da Türk İslam dünyasına egemen olmak istiyor ya da dünyaya egemen olmak istiyor. Yıldırım'ın doğuya doğru, Timur'un batıya doğru ilerlemesi iki hükümdarı karşı karşıya getiriyor. Hatırlayalım, Yıldırım Anadolu beyliklerini egemenlik altına alıyor. Yani doğuya doğru gidiyor. O beyliklerin beyleri Timur'a sığınıyor. Timur batıya doğru geliyor. Çin seferinden önce bir batıyı Osmanlı'ya egemenlik altına alayım diyor. Gidiyor Altınordu Devleti'ne büyük bir darbe indiriyor ki bu ileride Rusya'nın güçlenmesine neden olacaktır. Rusya Karadeniz'e doğru inecek. Altınordu Devleti yıkıldığı için. Geliyor işte İran ve Irak toprakları, Suriye, oraya kadar geliyor Timur tabii ki. Ve gelirken de Celayir Devleti'ni yıkıyor. Celayir Devleti hükümdarı Celayir Ahmet Osmanlı'ya sığınıyor. Karakoyun Devleti'ne egemenlik altına alıyor. Onun topraklarını kendisine katıyor. Hatta bir kısmını da Akkoyun Devleti'ne veriyor ki Akkoyun Devleti burada Timur'u destekleyecektir. Ve Karakoyun hükümdarı Kara Yusuf Osmanlı'ya sığınıyor. Yani kısacası Timur'un önünden kaçanlar Osmanlı'ya, Osmanlı'nın önünden kaçanlar Timur'a sığınıyor. Karşılıklı kışkırtmalar başlıyor tabii ki yani. Ve en sonunda Timur geliyor, Sivas'ı yağmalıyor, yakıyor, yıkıyor ve bu Ankara'nın Çubukova'sında büyük bir savaşın başlamasına neden oluyor. Yani savaşın sebebi cihan hakimiyeti, böyle kurun kafanızdan. Ve bu savaşta hiç beklenmedik bir olay oluyor. Osmanlı'ya bağlanan beyliklerin askerleri beylerini karşıda görünce, Timur safında görünce saf değiştiriyorlar. Kara Tatarlar saf değiştiriyor. Doğal olarak Osmanlı burada büyük bir hezimet uğruyor, hiç beklemediği bir şey oluyor. Timur Yıldırım Beyazıt'ı esir alıyor. Aynı zamanda Yıldırım'ın çocuklarından bazıları Timur'un eline esir düşüyor. Yıldırım'ın eşi de esir düşüyor. Ve yaklaşık 6-7 ay sonra Timur'un elinde esir hayatı yaşayan Yıldırım Anadolu'da Akşehir yakınlarında hayatını kaybediyor. Tamam mı? Peki Ankara Savaşı'ndan sonra ne oluyor? Beylikler yeniden kuruluyor. Kendisine destek veren beyliklere Timur bağımsızlığını kazandırıyor. Yeniden kuruluyor. Karasoğulları, Kadı Burhanettin, Eretna hariç diğerleri yeniden kurulacak. Anadolu Türk Siyasi Birliği bozuluyor. Balkanlar'da fetih duruyor. Osmanlı bitiyor çünkü. Ama Osmanlı Balkanları kaybetmiyor. Şimdi Osmanlı Anadolu'yu kaybediyor ama Balkanları kaybetmiyor. Bunun sebebi iskan ve istimalet politikalarıdır. Bir de Avrupa'da İngiltere ile Fransa arasında yaşanan 100 yıl savaşları var. Bundan dolayı Osmanlı'ya karşı bir birliktelik oluşamıyor. Anadolu'da sosyal ekonomik düzen bozuluyor. Çok normaldir bu. İstanbul'un fethi gecikiyor ve Osmanlı Devleti 11 yıl süren Fetret devrine giriyor. Yıldırım'ın 4 oğlu arasında taht kavgaları başlıyor. Ki bu toprakları mesela İsa Çelebi'ye Balıkesir, Bursa'yı, Süleyman Çelebi'ye arkadaşlar Edirne'yi, Mehmet Çelebi'ye Amasya'yı, sonra Timur'un yarlığı ile, mektubu fermanı ile Bursa'yı İsa'dan alıp Musa'ya veriyor. Böylelikle Anadolu Türk siyasi birliği bozulduğu gibi Fetret devri başlıyor. Yani Yıldırım'ın dört oğlu, hemen bakalım şurada. Yıldırım'ın dört oğlu kim bunlar arkadaşlar? Süleyman Çelebi, İsa Çelebi, Mehmet Çelebi ve Musa Çelebi arasında taht kavgası başlıyor. Süleyman Çelebi Edirne'yi, İsa Çelebi Bursa ve Balıkesir'iydi. Balıkesir yazalım şuraya. Mehmet Çelebi Amasya'yı, Musa Çelebi de İsa'dan Bursa'yı alacak. Bursa'yı ele geçiriyor ve burada dört tane devlet kuruluyor. Doğal olarak dört tane devlet var Osmanlı topraklarında, dört kardeş ve bunların arasında taht kavgaları başlıyor. Osmanlı çok kötü bir şekilde Fetret devrine giriyor. Şimdi bu dönemde ne olabilir ki yani? Fethi olabilir mi? Hayır, Fetret'tir zaten. Fetret başlı hükümdarın olmadığı, hükümdarın çocuklar arasında taht kavgalarının olduğu dönemdir. 11 yıl sürüyor, unutmayın bunu. Buradan galip çıkan Çelebi Mehmet oluyor. Amasya'daki oluyor. Süleyman Çelebi, İsa Çelebi, Musa Çelebi teker teker ortadan kaldırılıyor ve Mehmet Çelebi devleti yeniden kuruyor. O yüzden Mehmet Çelebi devletin ikinci kurucusu olarak kabul edilir. Ne oluyor Çelebi Mehmet döneminde? Fetret devrine son veriliyor. Arkadaşlar Saruhanoğulları Beyliği egemenlik altına alınıyor. Anadolu Türk siyasi birliğini kurma çalışmaları yeniden başlıyor. Bu dönemde çok önemli bir olay yaşanıyor. Şeyh Bedrettin İsyanı. Şeyh Bedrettin İsyanı Osmanlı'da çıkan dini ve sosyal nitelikli ilk isyandır. Tabi Balkanlardan, Romanya'nın Dobruca bölgesinden İzmir'e kadar olan coğrafyada yer alıyor. Börklüce Mustafa, Torlak Kemal, Şeyh Bedrettin, bunlar Osmanlı'ya karşı o bölgedeki halkı örgütlüyorlar. Ve Osmanlı bu isyanı bastırmakta çok zorlanıyor. O zaman Fetret devrinde başlayıp Çelebi Mehmet döneminde devam eden isyan nedir? Şeyh Bedrettin isyanıdır. Şeyh Bedrettin kimdi? Şeyh Bedrettin Musa Çelebi'nin kazaskeriydi arkadaşlar. Düşünün yani, tamam mı? Ve çok kıymetli bir din alimiyken Çelebi Mehmet döneminde sorun çıkardı ve isyan çıkardı ki taraftarları ve kendisi yakalanarak idam edildi. Bu dönemde çıkan ikinci isyan Düzmece Mustafa isyanı oldu. Düzmece Mustafa da şöyle isyan çıkardı. Düzmece Mustafa Timur'un eline esir düşmüştü. Timur öldükten sonra 1405'te Semerkant'tan kalktı, Anadolu'ya geldi ve Bursa'da hükümdarlığını ilan etti. Şimdi Bursa'da hükümdarlığını ilan ederse o zaman bir birlik bozulur. O yüzden de Çelebi Mehmet dedi ki kardeşim yani bu isyanı çıkarma, sen ne yapmaya çalışıyorsun değil mi? Ama yine de Mustafa Çelebi bunu dinlemedi ve Bursa'da adına hutbe okuttu ve Çelebi Mehmet bu isyanı bastırabilmek amacıyla halk destek vermesin diye bu Mustafa'nın kardeşi Mustafa olmadığını söyledi. Yani bunun kanında kut yok, buna inanmayın, bu yalancı Mustafa'dır dedi. O yüzden de tarihe Düzmece Mustafa olarak geçti. İsyan bastırıldı, bu bölgeye de dikkat, Düzmece Mustafa Bizans'a sığındı.
Şimdi Bizans'a sığındıysa ne anlarız biz buradan? Bizans Osmanlı şehzade kavgalarına karışmıştır diye anlarız. Arkadaşlar Osmanlı ilk deniz savaşını Çelebi Mehmet döneminde yaptı. Venediklerle yapıldı. Osmanlı bu savaşı kaybetti. Hatta bizim kaptan deryamız Çalı Bey bu savaşta da esir düştü. Osmanlı yenildi ama denizcilikte iyi bir tecrübe de kazandı diyebiliriz. Çelebi Mehmet'ten sonra başa oğlu 2. Murat geçti. 2. Murat döneminde Türk siyasi birliğini sağlama çalışmalarına devam edildi. Aydın, Menteş, Germiyan, Hamit Beylikleri, Hamitoğulları Osmanlı'ya katıldı. Yine bu dönemde Düzmece Mustafa isyan çıktı. Amcası. Bu isyan bastırıldı. Düzmece Mustafa öldürüldü. Ve kardeşi Şehzade Mustafa isyan da çıkardı. Bu da bastırıldı. Bu isyan da bastırıldı. Şehzade Mustafa da Bizans'a sığındı. Yani Bizans hep bizim şehzadeleri bize karşı kışkırtıyor. Arkadaşlar şimdi bu dönemde neler oldu? Balkanlarda fetihlere devam edildi ama Osmanlı'ya karşı ciddi bir ittifak kuruldu Balkanlarda ve İzladi Derbent diye bir savaş yapıldı. İzladi Derbent diye bir savaş yapıldı. Bu savaşta Murat çok ciddi yaralar aldı. Bu arada 2. Murat bizim ilk şair padişahımızdır. Osmanlı ilk şair padişahı 2. Murat'tır. Muradi mahlasıyla şiirler yazmıştır. Hatta ilk defa bu dönemde Türkçe tarih kitapları yazılmaya başlanmıştır. İşte Yazıcıoğluzade, Yazıcızade Ali, yani Yazıcıoğlu Ali diye bir ifadeyle Tevarih Ali Selçuk, Selçukname kitabını yazmıştır. Osmanlı'nın soyunu Oğuz Kağan'a dayandırmışlardır bu dönemde Timur tehdidinden dolayı. Yani biz Timur'dan daha üstünüz diye. Hatta Kayı boyunun simgesi ok ve yay işareti ilk defa paraların ve topların üstüne damga olarak vurulmuştur. Türklük bu dönemde vurgulanmaya başlamıştır ve devletin dili bu dönemde Türkçe ilan edilmiştir arkadaşlar. Yani Türklük çok ön plana çıkarıldı. Timur'a karşı Osmanlı büyük bir yenilgi yaşadığı için Ankara Savaşı'nda. Diğer beyliklere karşı üstünlük sağlamak amacıyla, Timur'dan üstün olduğunu ispatlamak amacıyla Türklüğünü çok ön plana çıkarmıştır Osmanlı 2. Murat döneminde. Tamam mıdır arkadaşlar? Şimdi o Balkanlarda Haçlılarla yapılan savaşları kaybedince Osmanlı Haçlılara antlaşma teklif eder ve Edirne-Segedin Antlaşması imzalanır. Edirne-Segedin Antlaşması Osmanlı Haçlılarla imzaladığı ilk antlaşmadır. Bunu unutmayın. 1444'tür bunun tarihi. Şimdi bu antlaşmadan sonra denilir ki tamam 10 yıl savaş yapılmayacak, Tuna Nehri sınır olacak, Bulgar Sırp Krallığı yeniden kurulacak denilir. Ve bir barış ortamına girer Balkanlar. Şimdi bu barış ortamına girmesi üzerine 2. Murat oğlu Mehmet'i, yani bildiğimiz Fatih Sultan Mehmet'i 12 yaşında tahta çıkarır. Yani Osmanlı tahtına vekaleten Çelebi Mehmet, 2. Mehmet, Şehzade Mehmet diğer bir ifadeyle o oturur.
Şimdi burada arkadaşlar Çelebi Mehmet'e karşı bir Yeniçeri isyanı çıkar. Buçuktepe isyanı Çelebi Mehmet'e karşı çıkan bir Yeniçeri, Çelebi Mehmet demeyelim. Fatih'e karşı, yani 2. Mehmet'e karşı çıkan bir Yeniçeri isyanıdır ki Osmanlı tarihinde ilk Yeniçeri isyanı Buçuktepe isyanı olarak geçer. Kime karşı çıktı? 2. Mehmet'e karşı. Namı diğer İstanbul'un fethinden sonra isim alacak olan Fatih Sultan Mehmet'e karşı çıkar. Bu isyan zor bela bastırılır ve bu isyandan sonra Fatih tahtı bırakmak zorunda kalır babasına. Şimdi burada tamam Buçuktepe'yi gördük ama burada bir şeyi daha görmeniz lazım. Şimdi Edirne Segedin Antlaşması'ndan sonra küçük yaşta bir çocuk tahta çıktı ya 12 yaşında. Küçük yaşta bir çocuğun tahta çıkmasını fırsat bilen Haçlılar Edirne Segedin'i bozarlar, Osmanlı'ya saldırırlar. O zaman niye Edirne Segedin'i Haçlılar bozdu? Küçük yaştaki bir çocuğun tahta çıkmasını fırsat bilerek bozdu. Ve Osmanlı ile Haçlılar arasında ilk önce Varna, daha sonra 2. Kosova Savaşları yapıldı. Varna 1444 yılında oldu. 2. Kosova 1448 yılında oldu. İsim olarak bilin. İkisinde de Osmanlı galip geldi. 2. Murat da ordunun başındaki komutan. Özellikle 2. Kosova'yı unutmayacaksınız. 2. Kosova Savaşı'ndan sonra Balkanlar kesin bir şekilde Türk yurdu oldu ve gerek Haçlıların gerekse Balkanların Osmanlı'yı Balkanlardan atma ümidi sona erdi. Osmanlı Balkanlarda savunmadan taarruza geçti. Anlaştık mı arkadaşlar? Ve 1451'de 2. Murat öldü. Yerine oğlu Fatih Sultan Mehmet geçmiş oldu. Şurayı okuyalım. Osmanlı ilim dünyası 2. Murat devrinde takdiri şayan bir ilerleme sergilendi. Timurlu Şahruh'un Şahruh, Timur'un oğlu Uluğ Bey'in babası. Anadolu'da hamilik iddiaları sonuçları belirsiz bir askeri meydan okumadan ziyade kültürel bir mücadelenin başlatılmasına sebep oldu. Ne demek istiyor burada biliyor musunuz? Şahruh 2. Murat'a külah gönderdi. Hilat gönderdi. Bunu giy dedi. Yani benim egemenimi tanı dedi. 2. Murat da giymek zorunda kaldı. Aralarında Molla Gürani, Alaaddin Et-Tusi, Şerafettin Krimi, Şeyh Ahmet Krimi, Alaaddin Es-Semerkandi, Seydi Ali Arabi, Acem Sinan gibi isimler Osmanlı'ya geldiler. Peki İslam dünyasının çok farklı yerlerinden Osmanlı bu insanlar geliyor. Osmanlı bunlara kucak açıyorsa bunlar alim ve sufiler. Bu dönemde ilim, bilimsel gelişme çok fazla olacaktır. Aralarında adlarından anlaşılacağı üzere Arabistan, Türkistan, Kırım'dan gelen bu değerli ilim adamları Osmanlı fikir hayatını daha evrensel bir anlayışla zenginleştirirler. Bu dönemde Türkçe'ye tercüme edilen birçok Arapça, Farsça eser Osmanlı Türkçesinin ve bilgi birikiminin gelişmesine olumlu katkı sağladı. Bak çok önemli. Türkçenin bir devlet dili olarak gelişmesinde bu faaliyetlerin önemli bir rolü oldu. Zeyniye ve Mevleviye tarikatları yüksek tabaka arasında hayli rağbet gördü. İkinci Murat'ın müritlerine vergi muafiyeti sağladığı Hacı Bayram Veli tarikatı da aynı yıllarda büyük gelişme gösterdi. Bayramilik tarikatı 2. Murat döneminde çıktı. Çocuklar Bektaşi, Rufai, Ekberi, Nakşi, Kadiri, Mevlevi gibi tarikatlar hep Anadolu Selçuklu'dur. Batıni bizle ilgisi yok. Batıni İran. Ama Bayrami tarikat Osmanlı dönemidir. Unutmayın, tamam mı? Bayramiye mensubu Yazıcızade ailesinden Mehmet'in yazdığı Muhammed'i 2. Murat devrinde revaçta olan tasavvufi akımları temsil ederken Yazıcızade Ali tarafından kaleme alınan ve Paşa atfedilen Selçukname ise Osmanlıların Oğuz geleneğine sahip bir tarih, Oğuz geleneğinden gelen bir tarih anlayışına sahip olduğunu söyledi. Ne demek istedik yani? Bu Selçukname ile Yazıcıoğlu Ali Osmanlı soyunu Anadolu Selçuklu'ya, oradan da Oğuz Kağan'a dayandırdı. Hatta Ertuğrul Gazi'nin babasının Anadolu Selçuklu'yu kuran Süleyman Şah olduğu filan söylendi burada. Niye böyle bir şey yapıldı? Ankara Savaşı'ndan sonra beylikler Timur'u ön plana çıkarırken Osmanlı şunu söylemeye çalıştı. Timur'un kanında kut yok. Türk töresine göre kut olan bizim kanımızdır. Bizim atamız Oğuz Kağan'dır demeye getirdi. Doğal olarak diğer beylikler karşısında ve Timur karşısında kendini üstün konuma konumlandırdı Osmanlı Devleti. Bu bilgi unutulmayacak arkadaşlar, tamam mı? Böylelikle Osmanlı kuruluş dönemini bitirmiş olduk. Bunu unutmuyorsunuz. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şimdi. Siyahla yapalım arkadaşlar. Birinci Murat Osman Gazi döneminde şu kolonizatörlerin desteğini unutmayacaksınız. Ve Osmanlı'nın bağımsızlığını ilan ettiği yerin Karacahisar olduğunu unutmayacaksınız. İki Koyunhisar Savaşı'nı unutmayacaksınız. Orhan Bey döneminde arkadaşlar işte Bursa fethedildi. Maltepe Savaşı yapıldı. İznik alındı. Tamam mı? Çimpe Kalesi, Karasoğulları Beyliği alındı. Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla Rumeli'ye geçildiğini. 1. Murat döneminde arkadaşlar Haçlılarla ilk savaşın yapıldığını, bu savaşın Sırp Sındı Savaşı olduğunu, Kosova Savaşı'nda Murat'ın hayatını kaybettiğini unutmayacaksınız. Yıldırım Bayezid döneminde ilk defa İstanbul kuşatması olduğunu, 4 kez kuşatıldığını, Niğbolu Savaşı ile Bulgaristan'ın fethedildiğini ve halife tarafından kendisine Sultan İklimi Rum unvanı verildiğini unutmayacaksınız arkadaşlar. Bunlar önemli bilgiler. Artı Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı'nın Fetret devrine girdiğini unutmayacaksınız. Çelebi Mehmet'in ikinci kurucu olduğunu, Şeyh Bedrettin İsyan bu dönemde ortaya çıktığını unutmayacaksınız. İkinci Murat döneminde Edirne Segedin Antlaşması'nın Haçlılar imzalanan ilk antlaşma olduğunu, bu antlaşmadan sonra tahtı 2. Mehmet'e bıraktığını, bunu fırsat bilen Haçlıların antlaşmayı bozduğunu ve Varna ve 2. Kosova Savaşları'nın yapıldığını unutmayacaksınız. Ve 2. Murat döneminde topların ve paraların üstüne kayı boyu damgası vurulduğunu unutmayacaksınız. Kendisini Timur'dan üstün kabul etmek, göstermek amacıyla yapıldığını unutmayacaksınız. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi dünya gücü Osmanlı burada bırakalım. Hadi bakalım, kuruluşu bitirmiş olduk.